Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abimle oyun oynayacağız. Yan yanayız şu an. Yanıma geldi değil mi abi?
Evet kanki. Şimdi
Şu an oyun oynayacağız ama daha saniyemiz var. İkinci part, üçüncü part yapabiliriz. Ama bugün oyunla oynayacağız. Ama ne yapacağız?
ilk birazcık ilk kutularımız vardı, onları açacağız.
Biz
Şimdi ellerim sihirbazlı ve dokunuyorum.
işkence videosu da yapabiliyoruz. Yani böyle kutuları ben geri biriktiririm. Ondan sonra kutuları biriktirdikten sonra da
Gizemli güzel.
kredileri biriktirdikten sonra kutuları ondan sonra ondan sonra istediği yaptırma videosu çekebiliriz değil mi abi?
Destansı. Evet kanki.
Arkadaşlar bizi ben size ne demiştim?
Birazdan da bir hesap efsanevi çıktı arkadaşlar.
Ben geçen gün de efsanevi çıkartmıştım arkadaşlar değil mi?
Şimdi İsmet Yağız'ın sihirleriyle basıyorum.
Yok yok ben sihirsizim. Bas bas basıyorum.
Basıyorum gidiyorum.
Bastı.
İyi mi?
Hiper şarj iyi.
İyi.
Çünkü hiper şarjı çıkartmak istiyorum.
Sonra bir daha tane çıkmış kanki.
Ben geçen gün süper şarj çıkarttım. Arkadaşlar hani demiştim. Birisine bırakıyorum. Yarın buluşursak açarız demiştim. İşte buluştuk.
Şimdi İsmet Yağız'ın öbür hesabına geçiyoruz.
E bir hesabımdan birazcık full açamadım. Full biriktiremedim. O yüzden yarın bir gün biriktirip yine gelip ondan sonra yapacağız. Şimdi hangi modu? Arkadaşlar videoyu burada kapatmamız gerekiyor çünkü şu an ana hesabım gitti. Ana hesabım gitti. Bakın şu an diğer hesabıma yani ana hesabıma girmeyi şu evet giriş yapmak istiyorum diyorum. Devam et diyorum. Süper e-posta girin diyor. Süper Supercell I D ile giriş giriş kodu için Supercell I D e-posta adresini girin diyor. Yani şu an burada videoyu kapatıyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bu da bir haber videosu oldu.